Ee, yirmi dört Kasım bizim için çok önemli bir gündür. Çünkü bin dokuz yüz seksen birden beri kutladığımız Öğretmenler Günü'dür. Neden bugünü kutluyoruz? Çünkü bize kalem tutmayı öğreten, bizim geleceğimiz için çaba sarf eden ve kötülüğümüzü istemeyen öğretmenlerimiz için kutluyoruz. Geçirdiğimiz bu zaman, e, Öğretmenler Günü'nü kutlamamıza engel değil tabii ki de. O yüzden öncelikle beni bu zamana getiren tüm öğretmenlerime teşekkür ediyorum. Ve başta kendi öğretmenlerim olmak üzere tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Öğretmen doğan güneşe benzer. Etrafı aydınlatarak karanlığa meydan okur. Okulumuzun fedakar öğretmenleri, sizler her şeyin en güzeline layıksınız. Sizlerin eşi ve benzeri yoktur. Sizin üstümüzde emeğiniz çoktur. Öğretmenin hakkı asla ödenmez, emeği asla paha biçilemez. Öğretmen bugünün umudu, geleceğin mimarıdır. Öğretmen bir kandile benzer. Kendini tüketerek başkalarına ışık verir. Bizleri yarınlara aydın genç olarak yetiştirdiğiniz için size çok teşekkür ederiz. yirmi dört Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sevgili öğretmenlerim, inan ki siz bir ışıksınız, yanarsınız gece gündüz, aydınlatırsınız bizi. Doğruyu güzeli siz bize öğrettiniz, Ka- vatanımı sevmeyi, kalbimize koymayı siz gösterdiniz. İyi ki benim öğretmenim olmuşsunuz. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum demiş Hazreti Ali. Sizler bize sadece bir harf değil, yaşamın ta kendisini öğrettiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Bütün öğretmenlerimizin Öğretmen Günü'nü kutluyor, onları çok seviyoruz.
Öğretmen şefkat demektir. Hayat demektir, yol gösteren demektir. Öğretmenin öğrencisine bir ömür boyu unutulmayacak bir kılavuz demektir.
Bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Sizin hakkınız ödenmez. Sizin emeğiniz bizde çok. E, Muhammed Hocam iyi ki varsınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmen geçmişin öğreticisi, geleceğin kurucusudur. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Dünyada her şeye değer biçmek mümkündür. Fakat öğretmenin eserine asla değer biçilemez.
Yürekli öğretmenlerim, bilir misiniz size olan sevgimi? Bir sorsanız neredeyim, hemen gösteririm kalbimi. İyi ki varsınız. yirmi dört Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.